Seçimle gelenin seçimle gitmesi gibi hem KESK olarak hem Mersin Emek ve Demokrasi Platformu olarak sürekli alanlarda dillendiğimiz, taşıdığımız pankart var. Bizler oylarımızı verdik. Oylarımız sandıkta gereğini gördü ve seçilmişlerimiz görev başına geldi. Şu anda seçilmişlerimiz cezaevinde. Oysa kayyum olarak atanan, tepeden atanan, halkın iradesini gasp ederek atanan kayyum şu anda belediyede. Biz kamu emekçileri olarak bunu asla kabul etmiyoruz ve halkın iradesine saygı duyulmasını, bu nedenle gözaltındaki tüm belediye eş başkanlarının, belediye başkanlarının, belediye meclis üyelerinin bir an önce uyduruk gerekçelerle hukuksuz bir şekilde gözaltına alınan, tutuklanan tüm belediye başkanlarının bir an önce serbest bırakılmasını ve bir an önce göreve iade edilmelerini istiyoruz. Bunun için bugün buradayız, alanlardayız. Halkın iradesini savunanları asla yalnız bırakmayacağız. Öyle bir süreçten geçiyoruz ki bir yandan yoksulluğun, zamların, işçi grevlerinin ertelenmesinin ve dün olduğu gibi kamu emekçilerinin geçinemiyoruz, İnsanca yaşayacağımız demokratik bir Türkiye istiyoruz şiarıyla alanlarda olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Böyle bir dönemde Suriye'deki gelişmeler ve bir yandan Türkiye'de savaşın barışa evrilmesi için yürütülen çabalar, görüşmeler var. Ama bir yandan da bununla taban tabana zıt, otoriterliği daha da pekiştiren bir kayyum politikası var. Bunları bağdaştırmak mümkün değil. Eğer gerçekten toplumsal bir barış isteniyorsa, gerçekten Türkiye'nin demokratikleşmesi isteniyorsa kayyum politikalarına son verilmeli. Eşit yurttaşlık hakkı, tüm halkların birlikte kardeşçe yaşayacağı bir ortam, buna uygun bir anayasa başta olmak üzere barış sürecine güç verilmelidir. Biz kamu emekçileri de, kamu emekçilerin çıkarı da barıştan yanadır. Ekmeğimizi, mücadelemizi, haklarımızı savunmamız ancak barış ortamında mümkün.
İrada gelê me, irada me gasp kirine. Em kayyum naxwazin. Bira zamanê Kurdasî ji vir derkevin. Em herin belediya xwe. Yani şaredariya me ya ev gasp yani gasp yani ev mafê gelê Kurd e yani. Ev çi ye yani ev abluqa hûn dibînin hemî hûn dibînin em vêya naxwazin yani. Em kayyumê naxwazin yani. Em heya hevalê me, hevserokê me, meclisê me azad nebin, em ê li vir bin, em şaredariya xwe heya şaredariya me dest em nesînin, em ê li vir bin, em ji vir narin. Çalekê me dewam bike, em dîsa ji gelê xwe dibêjin. Gelê Kurd biraz li Xwe xwedî derkevin. Pevre çênabe çawa çêbin tu li hevdîtinê bike hem tecrîd ser serokatiye em bêjin li ser zindana hemî tecrîd heye em bêjin haliyekî jê hevdîtin çêve em bi çözüm süreci yani em çi bêjin barışê bixwazin li haliyekî jî kayyum bavêje ev çênabe yani ev çi yani vî tiştê em qebûl nakin yani bira rast bin yani rast bin bira pratik gavê pratik bavêjin em dixwazin gavê pratik bavêjin dema çiqas samîne em hazir in gel em gelê Kurd hazir in yani ama ew ne hazir in. Em zanin me dixapînin.
Bu iktidarın halk düşmanı politikalarının, kadın düşmanı politikalarının bir devamıdır zaten kayyum politikaları. Kadınlar açısından kayyum demek kadın düşmanlığı demek aynı zamanda. Çünkü kayyumların geldiğinde, atandığında ilk yaptıkları iş kadın birimlerini kapatmak, kadın merkezlerini kapatmak, kadın sığınaklarını kapatmak oluyor. Hatta düşünün ki şiddet hatları kapatılıyor. Yani bir belediye kadınları, şiddet gören kadınların başvurduğu şiddet hattını neden kapatır? Biz biliyoruz, çok iyi tanıyoruz 22 yıllık AKP iktidarının kadın düşmanı yüzünü. Yani kadınları koruyan bu ülkede ne varsa, ne kadar mekanizma varsa, ne kadar yasa varsa hepsi iktidar eliyle bir bir yok ediliyor. Kayyum politikaları da bunun bir örneğidir. Bir önceki kayyumda da gördük, ilk olarak İştar Kadın Merkezi kapatıldı Mersin'de de. Bizler açısından, kadınlar açısından kayyum demek, kadın düşmanlığı demek, kadınları şiddet karşısında, erkek şiddeti karşısında savunmasız bırakmak demek aynı zamanda. Zaten burada daha önce de bilindiği üzere ilk kadın eş başkanının odasına kayyum gitmişti, yerleşmişti. Tabii ki bu iktidar zaten kadınların temsiliyetine de kadınların varlığına da düşman. İstanbul Sözleşmesi'ni fesheden bir iktidar tabii ki kadınların talebi olan toplumsal cinsiyet eşitliğini reddedecektir. Buralarda kadın birimlerinde, kadın merkezlerinde bir nebze de olsa kadınların nefes alacağı aralıklar yaratılmaya çalışılıyordu. Eşitlik birimleri kurulmaya çalışılıyordu. Bu eşitlik birimleri İstanbul Sözleşmesi'ni reddeden, fesheden iktidar tarafından direkt hedef alınıyor kayyum politikalarıyla da.
Îro em dîsa pêşberî Şaredariya Akdenîzê ne û em vê qayyumê rexne dikin. Ev qayyuma sûc û gerekçên li ser rêveberê me têne gotin tenê bi direwa û talankirinê ji xeynî wan ne tiştek dîne. Û em ê berxwedana xwe, doza xwe berdewam bikin. Em dest ji vê dozê bernadin û bangek li ser gelê me heye. Em dibêjin her Kurdekî xwedî şeref, xwedî rûmet dûv vê dozê bernedin û dûv doza xwe bigerin û şaredarî ame ye û em Nadin. Banga min li ser ciwanê Kurd hemiya heye û bila ew jî xwe biparêzin li ber iktidara AKP û MHP û ev êrişên siyasî li ser Kurda tê kirin û bila ji bo wê xwe biparêzin, gelê xwe biparêzin, şaredariyê xwe biparêzin da ku em rojên xweş û geş bijîn, bi hev re em bijîn.